Lütfen bana öyle bakma. Bu durum çığ gibi büyüyor. Altında kalacağız. Amacı da bu zaten. Lütfen yapma. Gitmeyeceksin gazeteye değil mi?
Başka bir arzunuz olur mu? Öğle yemeğinizi servis edeyim mi?
Sen yemeği boş ver Mualla. Şu Fransa'dan getirdiğim şampanyayı soğut biraz. Canım istedi, bir kadeh içeyim.
Peki efendim.
İyi günler.
İyi günler.
Mehmet Saim Bey evde mi?
Evet.
Müsaitse kendisiyle görüşmek istiyorum.
Buyurun, müsait.
Kimmiş gelen kızım? Senin ne işin var burada?
Sizinle konuşmaya geldim.
Bu evde konuşulacak ne varsa konuştuk seninle.
Lütfen kestirip atmayın. Kısa keseceğim. Emin olun fazla vaktinizi almayacağım.
Efendim? Evet. Kimdeyim? Bir saniye. Efendim, telefonda biri sizinle görüşmek istiyor. İsmini söylemedi.
Sonra arasın.
Mühim olduğunu söyledi.
Dinliyorum.
Mehmet Saim Bey, iş tamam.
Öyle mi?
Aynen. Mahir de varmak üzeredir şimdi. Polis de gidip üstüne bastı mı? Tamamdır, bingo. Hatta tombala.
Ben seni sonra arayacağım.
Sıkıntın var abi.
Gidelim.
Benden haz etmediğinizi biliyorum. Sanırım bunu değiştirmenin de bir yolu yok. Ben bu durumu kabullendim. Ama Feride hala umutlu. Sizden ricam düğünümüze iştirak etmeniz. Yoksa Feride bir ömür boyu kalbi kırık yaşayacak. O anı buruk bir mutlulukla hatırlayacak. Çocuklarımıza bile anlatırken hep sesi titreyecek. Eski fotoğraflara bakarken sizin yokluğunuzu bir kez daha hissedecek. Ben sevdiğim kadının kalbinde böyle bir yara taşımasını istemiyorum. Babası olarak da sizden ricam buna izin vermemeniz. Gelmeniz için gerekirse ayaklarınıza kapanırım.
Sinan Bey. Sinan Bey. Koşun! Yardım edin! Koşun! Koşun! Yardım edin! Koşun! Sinan Bey kanlar içinde yatıyor. Koşun! Yardım edin! Enver Bey! Can kurtaran yok mu? Koşun! Yardım edin! Sinan Bey! Sinan Bey kanlar içinde yatıyor.
Ne oldu Seval?
Sinan Bey! Sinan Bey yaralı. Ölmüş mü? Ölmüş mü?
Yaşıyor, nabız atıyor. İlk yardım çantası getir.
Ne oluyor burada? Kim yaptı bunu? Kim yaptı bunu?
Bilmiyorum. Haber dosyasını getirdiğimde böyle buldum. İçeri giren kimseyi de görmedim.
Boşuna nefesini tüketme. O düğüne gelmeyeceğim. Asla tasvip etmediğim o ana şahit de olmayacağım.
Feride'nin mutsuz olmasını göze alacaksınız yani.
Feride'yi bu kadar düşünüyorsan onunla evlenmezsin zaten. Onu kendi soyadınla lekelemezsin.
Buraya gelmekle sizi bir baba olarak düşünmekle hata etmişim.
Buyurun efendim.
Amirim, şimdi anons geçtiler. Yurttaş gazetesinde cinayete teşebbüs edilmiş.
Kimi öldürmeye çalışmışlar?
Sinan Koca dediler. Gazetenin sahibiymiş.
Kim yapmış, ne olmuş? Mahir Kara olay yerinde miymiş?
Malumatım yok komiserim. Amirim olay yerine sizin intikal etmenizi emretti.
Yürü Kemal yürü. Aklımıza gelen başımıza gelmez inşallah.
Hastaneye haber versinler. Hasta çok kan kaybetmiş. Nabzı neredeyse yok gibi.
Beyefendi, polis anonsunu duydum. Sinan Bey elin bir saldırıya uğramış.
Kes Selim. Her şey elimize yüzümüze bulaştı, sen hala ne anlatıyorsun?
Niye öyle dediniz efendim? Bir aksilik mi oldu?
Az evvel bir misafirim vardı, kim bil bakalım. Mahir Kara. Adam cinayet saatinde gazetede olması gerekirken elini kolunu sallayarak buraya geldi.
Ciddi olamazsınız. Neden gelmiş peki?
Bunun ne ehemmiyeti var Selim? Neticede Sinan öldürülürken adam orada değildi. Polis olay yerine gittiğinde adam salonumda benim karşımda duruyordu. Ben suçüstü yakalansın, cinayetle suçlansın diye uğraşıyorum. İşe bak ki masumiyetinin tek tanığı durumuna düşüyorum.
Bu hiç iyi olmadı beyefendi. Yapılan onca plan boşa gitti desenize.
Asla! Ne yapıp edeceğiz? Mahir demir parmaklıkların ardını boylayacak.
Ne yapacağız peki?
Önce bununla alakalı her ihtimali değerlendirelim. Olmazsa başka bir şey düşünürüz Selim. Adnancığım nasılsın?
Teşekkür ederim Mehmet Saim Bey. Siz nasılsınız?
Biraz canım sıkkın. Senden bir istirhamım olacak.
Hay hay, buyurun.
Yurttaş gazetesinin sahibini tanır mısın?
Adını biliyorum ancak müşerref olmadım.
Sanırım bundan sonra da olamayacaksın. Zira bir cinayete kurban gitti.
Aa, öyle mi?
Haberi yakında duyulur. Senden ricam bu davayla bizzat alakadar olman. Soruşturmayı başkası yürütmesin ki seyrini lehimize çevirebilelim. Değil mi?